Crazy Taxi.
Herkese selamlar, hoş geldiniz. Ee, Crazy Taxi oynayacağız. Eskilerin efsanesi, çok bilindik ve sevilen bir oyundu. Özellikle internet kafelerde çok fazla oynardık.
Hey, hey, come on over, have some fun. It's party time. Let's have some fun.
Ee, şimdi biz nasıl bir mod oynasak diye düşünüyorum bu videoluk. Ha, güzel böyle şey varmış. Ee, dakikalık olarak hani zaman geriye sayarak serbest bir şekilde dolaşacağımız mod varmış. Ee, açıkçası ben eskiden hiç bunlara bakmazdım. Direkt arcade kısmına girip oynardık. O yüzden çok da bilmiyordum yani buraları. Şimdi şeyi düşünüyorum, acaba beş dakikalık mı açsam, on dakikalık mı açsam? Çünkü bu oyun için on dakika biraz fazla uzun. Ee, çok fazla gezmiş oluruz. beş dakikalık idealdir diye düşünüyorum.
You have lots of crazy Go ahead and pick a car and driver.
Kimi seçsek acaba ya sürücü olarak? Ben hep şu adamı seçerdim. Yine onu seçelim.
Yes.
Okay, let's have some fun.
Hey, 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 it's time to make some crazy money. Are you ready? Here we go.
Normalde arkada müzik de çalıyor da ben kapattım. Yine telif muhabbetleri.
Get in.
Böyle bazı rock şarkıları çalıyor normalde oynarsanız.
Thank me later.
Müzik de var yani, öyle gerekli bir bilgi değil ama haberiniz olsun.
Relax.
<laughs> Şimdi zamanlı girdiğimiz için beş dakika boyunca sürekli böyle etraftaki müşterileri götüreceğiz. Crazy Taxi'nin olayı bu yani. Sürekli böyle kural tanımadan taksi <laughs> kullanıp müşterileri zamanında istedikleri yerlere götürmeye çalışacağız.
Just shut up and nothing I can't handle.
dört yüz yirmi yedi saniye boyunca bu şekilde ilerleyeceğiz de. Ya düzgün bir müşteri yok mu ya? Yanlış bilmiyorsam kırmızılar şey oluyor.
Get in.
Ee, kısa süre veriyor diye biliyorum.
Okay, here we go.
Farkı o yani. De buradan gidecek yer var mı ki ya?
Don't worry, relax.
Hayır. E biz seni nereden götüreceğiz?
It's under control.
You're going the wrong way. Follow the arrow. Hey, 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 you're going the wrong way.
Tamam biliyorum yanlış olduğunu da nereden götüreceğiz bilmiyorum ki. Bir tane ok koymuşsunuz, duvarın içini <laughs> gösteriyor.
Don't worry, relax.
Bu arada bu oyun eee, aşırı eğlenceli. Yani gerçekten çok eğlenceli.
Just shut up. Bam. Oh well. Yo, over here.
Sen benim taksime tekme mi attın?
Okay, here we go.
G T A falan olsaydı inip ö- öldürürdüm bu arada da şey eee, <laughs> hani G T A falan olmadığı için inemiyorum.
Don't worry, relax.
Don't worry, relax.
Şaka yapıyorum bu arada. Niye öldüreyim ya? Alt tarafı bir tekme de.
Just sit back and relax. Thanks. See you soon.
Şimdi başka müşteri kim var? Şuradaki adamı alalım. Şey kadınmış.
Let's roll. Okay, thank me later.
Crazy Taxi'nin olayı arkadaşlar dediğim gibi e, sürekli böyle müşteri alıp duvara çarpıyorsunuz. <laughs> E, sürekli böyle müşteri alıp
It's under control.
süre bitmeden istedikleri yerlere götürmeye çalışıyorsunuz farklı farklı modlarla. İsterseniz böyle benim oynadığım gibi e, şey yapabiliyorsunuz işte süreli çalışabilirsiniz.
Relax.
İsterseniz direkt arcade açıp belli bir sürede de oynamaya çalışabilirsiniz.
It's under control.
Hani oyun kendisi şey yapıyor, süre veriyor size.
It was nothing. Bye.
Müşteriyi yetiştirdikçe süre uzuyor.
It wasn't bad.
Öyle öyle bitene kadar oynamaya çalışıyorsunuz.
Okay, here we go.
Ya işte böyle uçuşlar olsun, çarpmalar falan böyle kaoslar aşırı eğlenceliydi önceden.
It's under control.
Gerçi şu anda aşırı eğlendiriyor beni ama eee, eskiden bir başkaydı.
All right.
Yani tabii bütün diğer nostalji oyunlarda da olduğu gibi her şeyin zamanında güzel olduğu bir gerçek ama eee, böyle oynayıp hatırlayınca ne kadar eğlenceli olduğunu tekrardan görüyoruz.
It was nothing. It wasn't bad.
Görüyorum daha doğrusu. Eee, kim var müşteri olarak? Müşteri yok ya. Şurada biri var. Şu sağdan alalım direkt.
Let's roll.
Korna da vardı diye hatırlıyorum ya.
Okay, here we go.
Yokmuş galiba ya da ben bulamadım.
Wrong way, follow the arrow.
Don't worry, relax.
<laughs> Böyle arabalara derken ne oluyor? Ya böyle uçmalar falan eğlenceli şeyler var işte de. Bu arada ben şey diyecektim. Böyle arabalara e, tam çarpacakmış gibi olup da çarpmadan geçince
Don't worry, relax.
ekstra ücret falan geliyor. Son bir kişi yetiştirme şansımız var mı?
See ya. Hop in again sometime. Get in.
Gel bakalım.
Okay, better hang on.
Sanırım götürebiliriz ama yok ya, çok az var. Çok az kaldı, götüremeyeceğim.
Don't worry, relax.
Whoa, time's running out.
Hadi bakalım.
Pay more attention. Time's up.
Ah be, az kalmıştı.
All right, it's time to check out how you did today. Now let's take a look.
Güzel, fena değil.
A Class C license. Game over.
C lisans aldık. Oyun bitti. <laughs> Güzel. Ee, böylelikle Crazy Taxi'yi de oynamış olduk. Ee, arkadaşlar dediğim gibi oyun sürekli bu şekilde ilerlediği için hani çok fazla uzun tutmak istemedim. Hani on on beş dakika sürekli kullanmak istemedim. Ee, sizi sıkmak istemedim. Çünkü oyun aynı seyirde ilerleyen bir oyun. Kendiniz oynarsanız eğlenirsiniz. Yani izlemesi de eğlenceli ama hani ben öyle düşündüm. Şimdi dedim çok uzatmayayım. Ee, siz de indirip oynayabilirsiniz. Eskiden dediğim gibi çok fazla oynadığımız, eğlendiğimiz bir oyundu. Crazy Taxi'yi de böylelikle oynamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.